Cevri cefa çektim gurbet ellerde. Cevri cefa çektim gurbet ellerde. Türkülerim yarım kaldı dillerde. Gözlerimin yaşı akan sellerde. Kuru çölde yanmak bana mı düştü? Bana mı düştü? Bana mı düştü? Bana mı düştü anam, bana mı düştü? Kuru çölde yanmak bana mı düştü? Böyle öksüz kalmak bana mı düştü? Çürümüş yaprağım, kurumuş dalım. Çürümüş yaprağım, kurumuş dalım. Kimseye diyemem yamandır halım. Ne servetim vardır ne de bir kardeşim. Böyle öksüz kalmak bana mı düştü? Bana mı düştü? Bana mı düştü? Bana mı düştü babam, bana mı düştü? Böyle öksüz kalmak bana mı düştü? Böyle yetim kalmak bana mı düştü? Bana mı düştü? Bana mı düştü? Bana mı düştü yar yar, bana mı düştü? Böyle yetim kalmak bana mı düştü? Böyle öksüz kalmak babam bana mı düştü?